Yarın 53 yaşıma giriyorum. Bugün ve yarın iki video yayınlamak istedim. Yaşama dair. İnsan geçmişte bıraktıklarından önünde daha az bir zaman kaldığında farklı bir düşünce dünyasına giriyor. Tüm yaşamımı kağıt, kalem, okumak, düşünmek, anlamak üzerine geçirdim. Son 2 yıldır çok sevdiğim, beni inşa eden insanları da kaybettim. Belli ki artık bizim yani kağıt kaleme doğanların, okur yazar olanların giderek aidiyet duygusunun azaldığı bir süreçteyiz. Hayatın olağan akışı elbette bu. Yolculuklar İstanbul'u kendinden uzak tutarak başka bir yere gelerek yolculuklarla acaba düşüncemizden, kendimizden kurtulur, biraz soluk alabilir miyiz diye de düşündüm. Öyle bir şey yok biliyor musunuz? Herakleitos'un dediği gibi eğer kendinizi gittiğiniz her yere götürüyorsanız bundan kurtulma şansınız yok. Şimdi dünyanın bir ucundayım. Burada başka kültürlere bakarken bir yandan da koca bir hayatı sürdürmenin, pek çok büyük düşünürün, yazarın, çizerin yaşadığından fazla yaşadığımı da görüyorum. Bir yılgınlık, umutsuzluk, keder halinde değilim. Tam tersine her yaşın bir demlenmeyle yeni bir sürece dair gittiğini görüyorum. Ancak insanın zihninin özgürleşmesi, insanın düşünsel olarak varlığının belli bir anlama oturabilmesi pek o kadar da kolay değil. Bunu becerebildiğimi düşünüyorum belli anlamlarda. Hep kendi kendime söylediğim şey şu: iyi cevaplarım olmayabilir ama hayata dair iyi sorularım var. O soruların ardından gitmeye de devam ediyorum. İnsanın yapıt vermesi önemli çünkü yapıt vermek yaşadığına dair çok önemli bir ipucu. Bak ben yaşadım. Bir şiir söylemek, bir yontu yapabilmek, bir şey çizebilmek, bir şarkının içinde olabilmek önemli. Yarın daha uzun anlatacağım hissettiklerimi, duygularımı. Ama bugünden şunu söylemek istiyorum. İnsan kendinden kaçamaz. O halde kendimizden kaçmak yerine kendimizle yaptığımız bu konuşmada o hesabı kesebilmek için doğru sorular sormamız lazım. Şimdilik bu kadar. İkinci videoda daha çok şey anlatacağım.